Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz yine videomuza, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. 18 Ramazanımızın 18'i arkadaşlar, evvelallah. Artık gerçekten yavaş yavaş veda ediyoruz. Allah'ım nice Ramazanlar eriştirsin diyelim arkadaşlar. Amin. Huzurla imanla. Amin diyelim. Sağlıklı sıhhatli arkadaşlar inşallah. Evet. <clears throat> Şu anda dün akşamki güncellim değil arkadaşlar. Bu sabahki güncellemeye bakalım. Evet, ilk başta bir GFS'ye bakalım arkadaşlar. Bakalım GFS öğle güncellemesi neler göstermiş. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar bu hafta sonundan itibaren evvelallah yağışlı sistemin etkili olması bekleniyor ki bu hafta sonu da arkadaşlar evvelallah İstanbul'da birçok bölgemizde şu anda oldukça güzel güneşli bir hava görülüyor. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde arkadaşlar evvelallah havalarımız nasıl gelişecek inşallah ona da ben bakalım. Evet, yağışlı sistemlere başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz bu akşamdan itibaren evvelallah yağışlı sistemler etkili olması bekleniyor ki oldukça kuvvetli olabilir. Güneydoğu için, doğu bölgeleri için, diğer bölgelerimiz için de aralıklı kuvvetli sağanak yağışlar görülebilir. Zaten ECMF'den bakacağız arkadaşlar. Daha çok ECMF'de bakmamız gerekiyor. Evet, ardından inşallah arkadaşlar Nisan yağmurları evvelallah devam edecek gibi görünüyor. Hem de bayağı kuvvetli bir şekilde, yani daha da kuvvetli olabilir. Özellikle Nisan'ın sonuna doğru daha bir kuvvetli yağışlar etkisine gelebiliriz arkadaşlar. Evvelallah Allah'ın izniyle gerçekten bol rahmetli dolu günler geçiriyoruz Allah'tan arkadaşlar. İnşallah devam eder hayırlısıyla. Şu anda edecek gibi de görünüyor. Amin diyelim. Evet, bu yağışlı sistemi atlattıktan sonra arkadaşlar hafta sonu inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası daha görebiliriz ki şu anda büyük ihtimal bayramda da yağışlı bir havanın etkisinde geçebiliriz. Evet, şöyle baktığımızda ise arkadaşlar 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Evet, şu anda bayram için tam net değil arkadaşlar. Bayramda da bir güneşli hava görünüyor şu an için. Bazen güneş, bazen yağmur görünüyor. <clears throat> Evet, inşallah arkadaşlar yoğun yağışlar devam edecek gibi görünüyor. Yani Nisan'ın sonuna kadar inşallah yağışlı sistemler aralıklı olarak bir güneşli, bir ılık hava, bir yağışlı sistem olarak inşallah devam edecek gibi görünüyor Allah'tan. Evet, hadi hayırlısı bakalım. Evet, bugün için arkadaşlar şöyle şu saat itibariyle yağış şu anda görünmüyor. Marmara'nın güneyinde çok hafif yağışlar görülüyor. İç Anadolu'nun güneyinde, <clears throat> Akdeniz'de hafif yağışlar bekleniyor.
Evet, bu geceden itibaren arkadaşlar Marmara'da, iç kesimlerde, Karadeniz'de yağışların başlaması bekleniyor ki inşallah yarın. Evet, yarın arkadaşlar şöyle İstanbul'da, Marmara'da sağanak yağışlar görülebilir. Hafif sağanak, orta şiddetli sağanak şeklinde. İç bölgelerde, Ege'de arkadaşlar, Akdeniz'de, Orta Karadeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu'da İnşallah aralıklı olarak gök gürültülü yağışlar görülebilir. İç kesimlerde gök gürültüsü ihtimali daha fazla. Akşam saatlerinde bu yağışın kuzeye doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Kuzeyde görüyorsunuz öyle bir dalga şeklinde tekrar Marmara'ya inmesi bekleniyor İstanbul'a. Salı günü doğu ve batı bölgeleri arkadaşlar iç kesimlerde açık bir hava beklenirken doğu ve batı tarafında ülkemizin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Evet, inşallah arkadaşlar Marmara İstanbul için uzun süreli bir yağmur bekleniyor. Gerçekten uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Ve Güneydoğu için arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağışlar bekleniyor. Evet, özellikle salı günü arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, evet. Pazartesi. Pazartesi de var ama salı günü öyle daha kuvvetli görünüyor. Salı günü en kuvvetli bu yağışı hali olabilir. Arkadaşlar kediler de birbirini yiyor ya. Evet arkadaşlar, bahçemizde çok kedi var gerçekten, ne yapacağız bilmiyoruz. Evet, şu salı, pazartesiye baktık arkadaşlar. Salıya bakıyoruz. Salı dediğim gibi Güneydoğu'da salı akşamına itibaren İstanbul'a tekrar kuvvetli yağışlar bekleniyor. Evet, İstanbul'da arkadaşlar inşallah 3 gün oldukça kuvvetli yağışlar göreceğiz gibi görünüyor. Evet, tam çarşamba da arkadaşlar İstanbul'da yine Avrupa yakasında gök gürültülü, bu sefer Trakya gök gürültülü yağış ihtimali var. Yani evvelallah arkadaşlar 3 gün İstanbul'da 3 gün arkadaşlar çok fazla güçlü yağışlar. Yani çok güçlü demeyelim de çok iyi yağışlar arkadaşlar. Evvelallah sürekli devam eden yağışlar görünüyor. Evet, diğer bölgemize baktığımızda ise arkadaşlar iç kesimlerde inşallah bu yağışlar devam edebilir. Salı'da, çarşambada iç kesimler için de inşallah yağışlı sistemler 3 gün devam edebilir. Güneydoğu için arkadaşlar daha kuvvetli olabilir. Akdeniz'e bakalım. Akdeniz'de evet, Akdeniz'de çok kuvvetli bir yağış beklenmiyor. Yalnızca Doğu Akdeniz'de olabilir. Çarşamba günü arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağışlar. Marmara'nın güneydoğusunda yükseklerde kar olabilir. Çarşamba akşamı gibi görünüyor. Hatta çarşamba sabahı arkadaşlar görünüyor. Çarşamba akşamı Trakya'da gök gürültülü yağış ihtimali öğleden sonra bulunuyor dedik. İstanbul'da Avrupa yakasında ihtimal var. Arkadaşlar Perşembe günü yağışların Orta Karadeniz'e devam etmesi bekleniyor. Doğu kesimi kayabilir. Evet, önümüzdeki cumada havanın açması bekleniyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonunda öyle daha çok ılık bir hava görülebilir.
Ardından inşallah yağışlı sistemler devam edebilir arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki hafta sonundan itibaren tekrar batı bölgeler için kuvvetli yağışlar görülme ihtimali bulunuyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah bu geceden itibaren 3 gün ülkemizi genelinde oldukça güzel yağışlar bekleniyor diyelim. Ve inşallah biraz da akşamki güncellemede inşallah paylaşalım arkadaşlar. Tekrar.